Sizin birisi alışveriş yaparken markette, sosyal medyada epey gündem oldu.
He.
O fotoğrafı arkadaşlar bulup verebilirse markette alışveriş yapıyorsunuz.
Olur.
Birisi de o sıradan birisi sizi tanıdığı için çekmiş herhalde.
Evet.
Biraz verebilirsek.
Evet, ben gidiyorum yani çok şık yok.
Evet. Üç harflilere mi gidiyorsunuz yoksa mahalle? Hangisinde ucuzsa mı?
Yani başkalarına da üç harflere de gittiğim oluyor. Ama diğer marketlere de gidiyorum. Yani benim burada Balgat'ta özellikle daha sık ziyaret.
Bu Çankaya'da bir market herhalde değil mi? Evinizin olduğu bölgede bir alışveriş.
Belki, belki herhalde ona benziyor.
Evet.
Ama markete gidip alışveriş yapmak hakikaten fiyatlardaki değişikliği görmeye vesile oluyor. Ya
Çok net.
bir hafta önceki rakam veya bir ay önceki rakamdan <laughs> bir bakıyorsunuz ki iki misli daha fazlası var. Evet. Markettekiler söylüyorlar bak şunun fiyatı değişmedi, bunun fiyatı şöyle gibi telkinlerde. Bir de tabii ister istemez markette alışveriş yapmak vatandaşların da karşı karşıya gelmeye, onların dertlerini bu konudaki dinlemeye de vesile oluyor. Yani görme bakımından benim kanaatim siyasilerin arada sırada markete bir gitmelerinde fayda var.
Yani TÜİK'in rakamlarına değil marketteki raflara bakmak lazım.
Marketteki rakamlar.